Arkadaşlarım müzakere yapıyor. Bir de hanım ablamız arkadaşlarımızla ikramda bulundu. Allah razı olsun. Rabbimle hayır muradı varsa ikram etsin inşallah. Helalden rızkını arttırsın. Son nefeste iman nasip etsin. Maddi manevi dünyalık ne sıkıntısı varsa bertaraf etsin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir hayırsever abimiz vesile oldu. Burada okuyan kardeşlerimiz talebemize ikramda bulundular inşallah. Rabbim hayırlarını kabul etsin. Helalinden rızıklarını arttırsın. Maddi manevi istekleri varsa ikram etsin Rabbim. Arkadaşlar Allah razı olsun diyorsunuz abinize. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ilmen nafi'a ve rizkan tayyibe ve evladen saliha velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.